Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde geçmişten günümüze ses teknolojisini işleyeceğiz. Hazırsanız dersimize geçiyoruz. Çocuklar, geçmişten günümüze kadar birçok teknolojik ses aletleri kullanılmıştır. Tabii şu an günümüzde daha farklı ses kaynakları, ses teknolojileri var. Lakin geçmişte kaset çalarlar kullanıldı, plaklar kullanıldı, C D çalarlar kullanıldı, birçok alet kullanıldı. Şimdi geçmişten günümüze kadar ses teknolojileri nasıl gelmiş onları inceleyelim. Ses uzun süre saklamak, istenildiğinde yeniden dinlemek amacıyla kaydedilebiliyor çocuklar. Yani bu kaset çalarlar, C D çalarlar gibi aletler sesin uzun süre saklamak istediğimiz, tekrar tekrar dinlemek istediğimiz şeyler için kaydedebiliyoruz. Sesi kaydedebilmek için geçmişten günümüze geliştirilen pek çok araç mevcuttur çocuklar. İnsanoğlu önce sesin tellerde iletimini başardı. Telefonu icat eden Graham Bell sesin iletiminde kullanılan radyo ve telsizin öncüsü olmuştur çocuklar. Kim radyo ve telsizin öncüsü olmuştur? Graham Bell. Sesin kaydedilmesi ve kaydedilen sesin dinlenmesini sağlayan fonograf icat edilmiştir. Neymiş fonograf? Sesin kaydedilmesi ve kaydedilen sesin dinlenebilmesi. Şimdi çocuklar, Thomas Edison tarafından icat edilen bu alet sesin kaydı ve dinlenmesini sağlayan birçok aygıtın gelişmesinin başlangıcı olmuştur. Kim icat etmiş? Thomas Edison. Sesler plak üzerine kaydediliyordu. Plaklara kaydedilen sesler de gramofon denilen aygıtlarla dinleniyordu. Plakka kaydedilen sesler neyle dinleniyormuş? Gramofon denilen aygıtlarla. Gramofon da bir kol çevrilerek sıkışan yay plağı döndürüyordu. Yani böylelikle sesi dinlemiş oluyorduk. Daha sonra ses ve görüntüyü birlikte kaydedebilen video kameralar geliştirildi. Kasetlere görüntünün yanında ses de kaydedilmeye başlandı ve böylelikle videolarda izlenmeye, sesle birlikte dinlenmeye başlanmış oldu. Ve bir süre sonra da fonograf gibi sesin kaydedilmesini ve dinlenmesini sağlayan kaset çalarlar kullanılmaya başlandı çocuklar. Nasıl oluyordu bu? Ses kasetlerdeki şeritlere kaydediliyordu ve kaset çalarda dinlenmeye başlıyordu. Öte yandan plaklara kaydedilen sesin dinlenmesi için de elektrik ya da pille çalışan plaklar geliştirilmeye başlandı.
Artık günümüzde ses ve görüntüler C D ve D V D'lerde kaydedilmektedir çocuklar. Kaydediliyor ve oradan geri izleyebiliyoruz, sesi duyabiliyoruz. Bunlar hem daha çok hem de daha kaliteli ses ve görüntü kaydetmeyi sağladığı için de bunlar artık tercih edilmeye başlandı. İnsanlarla iletişim kurmak için biz sesimizi kullanırız çocuklar. Duyduğumuz ve çıkardığımız sesler bizim çevre ile olan iletişimimizi kolaylaştırır. Yani duygu ve düşüncelerimizi konuşarak diğer insanlara aktarabiliriz. Yurtta ve dünyada olan olaylardan iletişim yoluyla böylelikle haberdar oluruz. Çok uzakta, farklı ülkelerde yaşayan ya da farklı şehirlerde yaşayan yakınlarımız ile biz telefon aracılığıyla iletişim kuruyoruz. Ayrıca tehlikeli durumlardan duyduğumuz sesler yardımıyla da haberdar oluyoruz. Ses teknolojisi iletişim için daha büyük bir araç haline geliyor. Yani telefonla aracılığıyla da artık iletişimimizi, sesimizi diğer ülkedeki, diğer şehirdeki insanlara duyurabiliyoruz. Mesela çocuklar, örnek verecek olursak, bu arabalarımızdaki alarmlar var ya, o alarmlar bizi hırsızlara karşı uyaran bir teknolojik üründür. O alarmlar çaldığında biz o sesi duyarız ve böylelikle arabamıza yaklaşan insanları duymuş oluruz. Çocuklar, ses birçok bilim insanının üzerinde çalıştığı bir konu olmuştur. Bilim insanları ses şiddetini değiştirmek, işitme yetimizi geliştirmek, ses yalıtımı sağlamak ya da sesi kaydetmek için pek çok çalışmalar yapmışlardır. Bu alandaki teknoloji her geçen gün de ilerlemektedir. Mesela ta geçmişten günümüze kadar değişen teknolojiye bakacak olursak, eskiden çok farklı ses kaynakları kullanıyorduk. Önceden radyolar vardı. Şimdi telefonlar aracılığıyla bunları duyabiliyoruz. Veya kaset çalarlar vardı. Daha sonra C D'lere döndü. Sonra C D çalarlar daha e, teknolojik hale gelerek bu kez bilgisayarlarımızdan dinlemeye, bilgisayarlardan iletişime geçmeye başladık. Yani bilim insanları gün be gün çalışıyorlar ve sesin daha kaliteli olması için çalışmalarını sürdürmektedirler. Çocuklar, günlük yaşamımızda kimi zaman kalabalıklar önünde konuşma yapmak zorunda kalırız. Mesela müdürlerimiz duyurabilmesi için bir araca ihtiyaç duyarlar. Böyle durumda karşılaştığımızda herkesin bizi rahatça duyabilmesini sağlamak amacıyla çeşitli araçlar geliştirilmiştir. Çünkü sesimizin şiddeti herkesin bizi duyabilmesi için yeterli olmayabilir. Böyle durumlarda hangi aletler kullanıyor bakalım.
Bu tarz durumlarda çocuklar, yani ses şiddetini artırarak sesimizin uzun mesafelere yayılmasını sağlayan araçlardan biri megafondur. Sesimizin uzun mesafelere yayılmasını sağlıyor. Ne sağlıyor? Megafonlar sağlıyor. Megafonu ambulansların, itfaiye ve polis araçlarının sürücüleri uyarı amaçlı kullanabiliyorlar. Ama pazar yerlerinde ya da sokaklarda satış yapan satıcılar da seslerini duyurabilmeleri için megafonları kullanmaktadırlar. Hani hurdacılar falan bizim sokaklarımızda gezerken seslerini bizlere duyurabilmek için megafonları kullanmaktadırlar. Ve ses şiddetini yükselten bir diğer aracımız da mikrofondur çocuklar. Dedik ya hani müdürlerimiz seslerini bizlere duyurması için bir alet kullanıyor demiştik. İşte o alet mikrofondur çocuklar. Mikrofonlar hoparlör denilen cihazlara bağlanarak sesin şiddetinin mikrofona göre daha çok artmasını sağlıyor. Mikrofonlar hoparlör denilen cihazlara bağlanıyor ve sesin şiddetinin megafona göre daha çok artmasını sağlıyorlar. Bir de çocuklar, ses şiddetini yükselten araçların olumlu yanlarından biri de işitme problemi yaşayan kişiler tarafından kullanılmaktadır. Bu insanlar için geliştirilen işitme cihazları bulunmaktadır. Ses şiddetini artırarak duymalarını sağlamaktadır. Böylelikle insanlar daha rahat duymaya başlamış olurlar. Fakat çocuklar, sesin şiddetini yükselten bu araçların olumlu yanlarının olduğu gibi olumsuz yanları da bulunmaktadır. Bunlar çok şiddetli sesler bizim duyma organımız olan kulağımızın sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Yani yüksek sese maruz kalırsak bu bizde kalıcı hasarlar olmaya başlayabilir. Çevremizi daha rahat duyamamaya başlayabiliriz. Yani yüksek sesli ortamlardan uzak durmamız gerekmektedir. Yüksek sesli kulaklıkla dinlemememiz gerekir. Uzun süre ses yükselticilerinin kullanıldığı gürültülü ortamlarda bulunduğumuzda geçici ya da kalıcı işitme kayıplarına yol açabilir bu durumlar çocuklar. O yüzden yüksek sesli ortamlardan uzak durmamız gerekiyor. Dediğimiz gibi yüksek sesli ortamlardan uzak durmamız gerekiyor. Şiddetli ses üreten araçların bulunduğu ortamlarda fazla kaldığımızda artık bir süre sonra baş ağrısı yapmaya, baş dönmesi yapmaya ve stres gibi olumsuz yönleri yaşamaya başlarız. Ve biz bu, bu olumsuzlukları yaşamamak için ve işitme kaybını engellemek amacıyla ses şiddetini artıran cihazlardan ve gürültülü ortamlardan mümkün olduğunca uzak durmamız gerekir.
Şimdi çocuklar, geçmişten günümüze ses teknolojisini incelemiş olduk. Sesin olumlu yönlerini, olumsuz yönlerine baktık. Burada artık dersimiz sona eriyor çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.